İyi günler Ege Emlak takipçilerimiz. Bugün Gönen merkezine 4 kilometre mesafede 5700 metrekare dümdüz zemine sahip tarlamızı tanıtacağım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tarlamızın yanındayız. Tarlamız dümdüz zemine sahip. İster çeltik tarlası yapın, isterseniz hobi bahçesi yapın. Kadastro yoluna cephe. Tarlamızın sınırı küçük bir parça sonra ana asfalta cephe. Yani ana asfaltla 15 metre mesafede. Köye 250 metre mesafede. Sulu tarıma uygun. İsterseniz çeltik tarlası da yapabilirsiniz. Su problemi olmayan, gördüğünüz gibi araçlarımız geçiyor asfalttan. Evet, hemen dibimizde bir hobi bahçesi. Etrafı böyle. Evet, 15 metre yanında pompa sulama sistemi mevcut. Gördüğünüz gibi bu şekilde arazimiz Gönen'e çok yakın. Yerleşim alanına çok yakın. Dediğim gibi 5700 metre dümdüz alana sahip, her projeye uygun. Ana asfalta 15-20 metre mesafede, kadastro yoluna cephe. Tarlamız kadastro yoluna komple cephe. Elektrik isterseniz elektrik çok yakın. Evet, elektrikle su mesafesi aynı seviyede. 25 metre mesafede. Bu arazimize sahip olmak isteyenler Ege Emlak'a ulaşmanız, aramanız yeterlidir. İyi günler.